Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İkinci cilt 90. Mektubu Şerif. İlel Mirza Arab Khan fi tefvizi şahsin. Eyyedekumullahu subhanehu ve nasarakum alel a'dâil afâkiyeti vel enfusiyye. İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu cemiyeti müridanı, müminleri irşad ederken onlara nefsin afetlerinden nasıl kurtulacaklarına dair yol ve yön verirken cemiyetin, müminlerin dertleriyle hemhal olmaktan da geri durmuyor. Ve başı sıkışan, derdi olan, sıkıntısı olan, maişetle ilgili sorun yaşayan, kendisine bu hususta müracaat eden insanları boş çevirmemeye, onların dertleriyle dertlenmeye devam ediyor. İş arayan birisine hatırı geçen insanlara rica ederek iş buluyor. Aş arayana aş arıyor. Böyle Allah'ın kullarının kendisine hangi niyetle gelmişse o niyetini, o ihtiyacını gidermeye çalışıyor. Bu mektubunda da İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu bir şahsı zamanın idarecilerinden birisine havale ediyor, ta ki işi görülsün diye. Niçin böyle yapılması gerektiğine dair kısacık bir mektupta önemli dersler var. Evvela dua ile başlıyor. Cenab-ı Hak her işimizi dua ile yoğurmaya bizleri muvaffak eylesin. Ehli duanın azaldığı, duaya itimat edenlerin azaldığı, samimiyetle yapılan duaların yok sayılacak kadar azaldığı bir dünyada yaşıyoruz. Etrafı yeşertmek istiyorsak, etrafımızdaki insanlara dilimiz döndüğü kadar, gönlümüz el verdiği kadar dua ile cevap vermeye gayret etmek lazım. Bunun çok semeresini görürüz.
Bir restorana, bir lokantaya oturdunuz. Garson zaten mesleğini icra ediyor. Siz istemeseniz bile gelip sizden sipariş alıyor. Sonra da verdiğiniz siparişi yerine getirecek. Masanıza koyduğu bir bardak su için bile o adama dua etseniz, inanın müşterilerden hiçbirinden duymadığı, görmediği bir muameleyle karşılaşmış olur. Yıllar önce Bilecik tarafından dönüşte bir kahvaltı için durduk. Garson vazifesini yapıyor. Ekmeği getiriyor, suyu getiriyor. Verilen 3-5 kalem siparişi hazırlayıp getirdikçe ben de ona dua ediyorum. Allah da sana öyle evlatlar nasip etsin ki seve seve sana hizmet etsin. Allah öyle bir hanım sana ikram eylesin ki sana bir bardak suyu ikram ederken yüzü gülsün, bundan keyif alsın. Böyle birkaç dua ettikten sonra biraz sonra kıymalı yumurta geldi. Arkasından kuymak geldi. Yanlışlık olmasın dedim. Biz bunları sipariş etmedik. Yok dedi, bunlar müesseseden dedi. Müesseseden. Demek hoşuna gitmiş adamın. Niye böyle yaptın deyince, hocam ben yıllardır bu işi yaparım. Teşekkür edenler oldu ama bana dua eden hiç olmadı demişti. Allah bizi ağzı dualı kulların arasına ilhak eylesin. Eyyedekumullahu subhanehu ve nasarakum alel a'dâil afâkiyye vel enfusiyye. Bir otobüste de normalde otobüslerin yolda yolcu indirmeleri doğru bir şey değil. Ama köy yolu olduğu için rica etsek kimseye de zarar etmeyiz diye şoföre rica ettim. İnerken hem şoföre hem de ardımda kalan yolcuların yol selameti için hem sevdiklerine hem de muratlarına nail olmaları için dua ettim. Sanki otobüsün içerisi mescide döndü. Kadir Gecesi'nde hani bir dua yapılır, herkes gönülden amin der ya, herkes bir anda iştirak. Meğer millet duaya ne kadar hasretmiş. Allah Celle Celaluhu afaki ve enfüsi, yani içinizde enfüsi, insanın kalbinde istememesi gereken şeylere karşı her meyil, her arzu, her istek onun düşmanıdır. Yani bir hasta düşünün, ona doktor Üç beyazı yasaklamış. Şeker yemeyeceksin, tuz kullanmayacaksın, undan kaçınacaksın. Nefsin ısrarla bunu istemesi onun düşmanı. Çünkü diyor ki bunlardan bir tanesini kullansa tedavimiz netice vermeyecek. Belki hastalığın 3 kat, 5 kat artacak. Allah alem akıbeti ölüm de olabilir. Bütün bunları söylediği halde artık bizim için en büyük düşman nefsimize yasaklanan şeyleri istiyor olmak, onları kaçak göçek yine de tüketmeye devam etmektir. İşte Mevla'nın da nefsimize yasakladığı işler var. Ey kullarım, şunları istemeyin, onları istemeyin. Ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Nefsiniz cimrilik ister. İnnel insane hulika helu'a. İzâ messehu şerru cezu'a ve izâ messehu'l hayru menu'a. İnsanı tarif ederken insan korkak yaratılmıştır. İnnel insane hulika helu'a. Nasıl korkak? İzâ messehu şerru cezu'a. Ona bir bela, ona bir musibet, ona bir dert isabet ettiği zaman panikler. Eyvah, şimdi ne olacak? Bütün imkanlar yüzüne kapatılmış gibi olur. Uçak türbülansa girdiği zaman en önde oturan kelli felli bir adam sakin sakin duruyor. Diğerleri kıyamet koparıyor. Görevliler dediler ki biz kendi işimizle uğraşalım. Bu milleti bakalım, bu adam gayet sakin duruyor. Ona rica edelim de milleti o teskin etsin. Anlaşılıyor ki efendim heyecanını yenen bir adam. Adama rica ediyorlar, şöyle omzuna dokunuyorlar. Beyefendi, beyefendi. Milleti, yolcuları siz teskin etseniz de biz de işimizi yapsak bu paniği daha kolay atlatırız. Beyefendi dedikleri adam çoktan gitmiş kalpten. İzâ messehu şerru cezu'a. Bir musibet isabet ettiği zaman ne yapacağımızı bilemiyoruz. Korku, panik. Ve izâ messehul hayru menu'a. Eğer bir insana hayır isabet ederse, makam sahibi oldu, en çok korktuğu şey makamını kaybetmek. Şöhret sahibi oldu, en çok korktuğu şey şöhretini kaybetmektir. Onun için efendim sosyal medya hastaları vardır. Takipçi sayısı çıkmıştır 500 bine veyahut da 1 milyona. Onun tek korkusu vardır, o takipçileri kaybetmektir. Kaybetmemek için her türlü şebekliği yapar. Bir milletvekili o koltuğu aldıktan sonra, onun imtiyazlarına sahip olduktan, alıştıktan sonra kaybetmemek için her şeyi yapıyor.
İzâ messehul hayru meni'a. Cenab-ı Hak ona bir hayır, bir imkan verdiği zaman yine korkaktır. Neyin korkusu bu? Kaybetmenin korkusu. İşte bunlar enfüsi düşmanlar dediği İmam Rabbani Hazretleri'nin içimizdeki düşman. Cenab-ı Hak efendim bunlardan sakın. Asıl bunlardan uzak durun. Bunlardan kurtulun dediği ne kadar içimizde ruhumuzu kemiren, nefsimizi kemiren, akıbetimizi elimizden alan düşmanlar varsa Allah onlara karşı bizlere yardım eylesin. Vel afakiye, zaten afaki düşmanlar malumumuzdur. Efendim Allah'la aramıza set çekmek isteyenler. En büyük düşman budur. Yoksa bizi savaş meydanında şehit eden değil. Yoksa elimizdeki dünyalığı elimizden alan değil. Afaki düşman asıl bizim imanımızla mücadele edendir. İmanımız. Ve bu mücadele de küçüğünden büyüğüne kadar, gencinden ihtiyarına kadar bir iman borcu olarak herkese anlatılması gerekir ki bizim imanımızla mücadele hayatın her safhasında devam ediyor. İnanın sokağa çıktığımız zaman, iş yerine girdiğimiz zaman, yolda yürürken, bir alışveriş merkezine girdiğimiz zaman küfrün imanımızla olan mücadelesi Gazze'de İsrail'in Müslümanlarla olan muharebesinden daha az değildir. Allah orada dünyanın en zor, en çetin imtihanını yaşayan kardeşlerimize imdad eylesin. Cenab-ı Hak hiç kimseyi vatansız bırakmasın. Vatansız. Yıllar önce Mısır Ezher'de okuyan bir arkadaşımız gemi yoluyla hacca gidiyoruz diyor. Arkadaş grubundan bir tanesi de, içlerinden biri de Filistinli bir delikanlı, Muhammed diye. O kadar sevecen, o kadar neşeli, o kadar tatlı yüzlü ki gemideki herkesin neşe kaynağı. Bir ona gidiyor, bir buna gidiyor. Buna. Sonra benim karşıma geldi. Hatırıma bir sual geldi, ona sordum. Dedim ki Muhammed, 21-22 yaşındasın veya 20 yaşındasın. Şimdiye kadar 20 tane ülke gezmişsin. Acaba imkanın olsaydı dolaştığın, gördüğün ülkelerden hangisinde yaşamak isterdin diye sordum. Bu soruyu soruncaya kadar yüzü gülen Muhammed bir anda kilitlendi. Nefes boğazında düğümlendi. Başı öne düştü. Ben hiç onu bu kadar üzeceğimi düşünmeden bu suali sordum ama yüzünü kaldırdığı zaman iki gözü iki çeşme, Dudaklarından, titreyen dudaklarından tek bir kelime çıktı. Vatani dedi. Vatani. Allah Gazze'li Müslümanları da, Filistin'deki kardeşlerimizi de, Suriye'deki kardeşlerimizi de, ümmeti Muhammed'i de vatansız bırakmasın. Amin. Suriye'de ilk muharebe başladığı zaman oradan gelen bir hoca efendi şunu söylüyor. Diyor ki biz Irak'ta Amerika Irak'a girip oradaki Müslümanları vurmaya başladığı zaman çok bilenlerimiz şöyle dediler. Ehlu Irak, ehli nifak. Vardır kitaplarda Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin radıyallahu anhuma ile ilgili yaşanan hadiselerden dolayı ehli Irak, ehli nifak diye böyle demeye başladık diyor. Irak ehli nifak ehlidir. Onlar zaten bunu hak ettiler. Oh olsun, oturduğumuz yerde sıcak yataklarımızda, evlerimizde Irak'taki Müslümanları zalim Amerika'nın vurmasını hak edilmiş bir ceza, Allah'ın tokadı olarak telaffuz ettik. Fazla geçmedi diyor. Birkaç sene içerisinde aynı bela bizim başımıza geldi diyor. Şimdi size bunu niçin söylüyorum? Bir Müslüman belde vurulurken sakın ola ki kalbinizden, dilinizden böyle bir cümle sadır olmasın. Araplar zaten hak etti demeyin. Allah Celle Celaluhu o belayı buraya çevirmeye kadirdir. Cenab-ı Hak müminlerin üzerinde dolaşan kara bulutları bir an önce izale eylesin. Ve neccâküm anil beliyâti sûriyyeti vel maneviyye. Sureta belalardan da, manevi belalardan da, yani ibadetten lezzet almamak, insanın ayağını efendim caminin çekmemesi, eline tesbih alamaması, Allah diyememesi, bütün bunlardan ağırlanması, bunlar da manevi belalardır. Allah her türlü manevi beladan bizleri muhafaza eylesin. Bu kadarla iktifa edin. Sen andan gayrı bilme bu cihanı. Unut hep varını hep ini anı. Eğer Hızr'ı bulursan iş bu şanı, yine bil mürşidin gönderdi anı. Vesile bil anı hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim.
Tarikat-ı Aliye'de meşayihin bizzat kendilerinin tecrübe ettiği bazı disiplinler vardır. Bunlar bir itikadi mesele olarak, bir itikat kuralı olarak değil, nefsi terbiye etmek, huzuru bir an önce yakalayıp kendimizi düzeltmek için büyüklerin tavsiye ettiği disiplinlerdir. Şimdi bunlardan bir tanesi de sen andan gayrı bilme bu cihan. Bir müridin mürşidi hakkındaki zannı nasıl olacak? Sen andan, yani mürşidinden gayrı bilme bu cihan. Cihanda ne ile karşılaşırsan, Allah'ın hangi lütfu sana ulaşırsa, o lütfu o büyükler sayesinde sana ikram edilmiş, onların tasarrufu olduğunu unutma diyor. Bizim göremediğimiz ama hissetmek istediğimizde hissettiğimiz bir şeydir tasarruf. Yıllar önce Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu Bulgaristan'da mektep okurken buraya gelmiş, sonra Molla Camii'ye kadar okumuş bir delikanlıyı çağırıyor. O zaman uzun okumaya fırsat yok. Biraz istidat, biraz kabiliyet varsa Efendi Hazretlerimiz hemen görev vazifeye göndermeyi istiyordu. Aciliyet sebebiyle. O çocuk gitti oraya. 3-5 ay içerisinde 300 tane cemaati oldu. Böyle millet gelen takılıyor, gelen takılıyor. Biz böyle bir şey görmedik, biz böyle bir ses duymadık, böyle bir nefes tatmadık. Sonra onun o kabiliyetini, onun cemaatteki nüfuzunu gören bir profesörün dikkatini çekiyor, imtihan ya. Ona diyor ki, ben Malezya'da öğretim görevlisiyim. Bak diploman yok. Bu işler diplomasız olmuyor. Sen gel Malezya'da oku, bir diploma al. Daha kolay bu işleri yap. Hükümet de seni tanır. Diyor ve delikanlının aklını çeliyor. Delikanlı geliyor buraya. Efendi Hazretlerimizden izin istiyor. Malumunuz biz Şeyh Efendi'den izin istemeye geldiğimizde Şeyh Efendi istediğimiz cevabı bize versin diye geliriz. Halbuki bizi düzeltecek, bizi değiştirecek, dönüştürecek, geliştirecek olan istediğimiz cevabı almak değildir. Duymamız gereken cevabı almaktır ve onu tatbik etmektir. Bu delikanlı da inanmış bir vaziyette geliyor. Efendi Hazretlerimizi zorluyor. Efendi Hazretleri yok diyor. Sen olduğun yerde kal diyor. Çocuk tekrar tekrar. En son buyuruyor ki gitme. Sana burada tasarruf verilecek diyor. Gitme, sana burada tasarruf verilecek diyor.
Hiç duyduğumuz bir tabir değil. Ama delikanlı dinleyemiyor. Tasarruf demek. Yani Allah Celle Celaluhu ona öyle bir tecelli edecek ki seninle Mevla iş görecek. Seninle meşayih iş görecek. Zaten onu hissetmiş olman lazım. Aklına güveniyor. Diplomaya ümit bağlıyor, gidiyor. Malezya'dan döndükten sonra 300 kişi değil, 3 kişi bile daha peşinden gelmiyor. Allah Celle Celaluhu büyüklerin tasarrufunu üzerimizden eksik eylemesin. Unut hep varı, hem inu anı. Şeyhte öyle bir fani ol ki kalbinde ondan gayrı neye karşı muhabbet, ilgi, alaka, beklenti varsa hepsinden kurtul. Ta ki eğer Hızr'ı bulursan iş bu şan, bir gün Hızır kapını çalarsa ondan bir dilekte bulunup da dileğine kavuşacağına dair bir ümit içerisindeyken ki rahmetli Hızır Efendi, Allah ona da bütün geçmişlerimize de rahmet eylesin. Demişler ki 40 gün sabah namazını Fatih Camii'nde kılan Hızır'ı görür diye. O da başlamış sabah namazında gidiyor, geliyor, gidiyor. 3-5 gün sonra birisi safta omzuna tıklamış. Demiş ki senin Hızır'ın İsmail Ağa'da demiş. Senin Hızır'ın burada. Allah Celle Celaluhu Hızır'ı doğru yerde aramaya bizleri muvaffak eylesin. Hacı Bilal Efendi de hacca gideceğim diye tutturdu. Efendi Hazretlerimizden müsaade istiyor fakat müsaade çıkmıyor. Biraz daralmış, illa gitmek istiyor. Bir gece rüyasında ona diyorlar ki senin Kabe'n burası diyorlar. Beytullah burası. Sabah geliyor şimdi Efendi Hazretlerimize. Ne oldu Hacı Bilal? Gitmedin mi? Yok dedi Efendi Hazretleri, vazgeçtim. Niye? Çünkü bana dediler ki Beytullah burası. Eğer Hızr'ı bulursan iş uşağını yine bil mürşidin gönderdi an. İnsan Hızır'ı bile gördüğü zaman da nereye nispet edeceğini bilmeli. Mektubatta İmam Rabbani Hazretleri bir müridin kendisine ulaşan lütufları asli merciine irca etmesini bilmesi gerekir. Bu da tarikatta bir edep. Asli merciine kime isnat edecek, kimin vesilesiyle kendisine lütfedildiğini hatırında tutması gerekir. Bir derviş sefere çıkıyor. Sefer esnasında bir yerde konaklıyor.
Orada tabii, orası bir tekke aynı zamanda. Tekkede ona yatak <coughs> veriyorlar, yemek veriyorlar, içecek veriyorlar, hizmet o biçim, bila bedel. Bu derviş kendisine ne ikram edilse şeyhinin olduğu tarafa dönüyor. Efendi Hazretleri, sizin sayenizde yine karnımız doydu. Sizin sayenizde yine istirahat ettik. Yine lütuflara mazhar olduk. Her seferinde böyle diyor. Bu sefer orada bulunan Şeyh Efendi'nin müritleri, hizmette bulunan, ikramda bulunan müritlerinin zoruna gidiyor. Ya bizim yemeğimizi yiyor, bizim aşımızı yiyor, başkasına teşekkür ediyor. Efendi Hazretleri'ne söyleyelim de bunu buradan gönderelim. Yani kovalım demek istiyorlar. Şeyh Efendi'ye durumu izah ediyorlar. Şeyh Efendi insaflı, işi bilen birisi. Diyor ki hayır, onu kovmayın ama toplanın, ondan edep öğrenin, ondan istifade edin diyor. Vesile bir ana hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. El-Fatiha.